Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir hafta dilerim. Şimdi hızlıca bir endekslere bakalım. S&P ile başlayacağız. S&P'de ne demiştik? Bir omuz baş omuz formasyonu ihtimali var dedik. Burada aşağıda 4147 kırıldığı takdirde bu formasyon hedefi olarak da 4100-4096 destek bölgesine kadar geri çekilmeler gelebilir dedik. Ve şu an içinde bu süreç yaşanıyor. Aşağıda 4100-4096 önemli bir desteğimiz olacak. Geçtiğimiz günlerde de birkaç defa bakın bu bölgeyi destek olarak çalıştırmıştı. Yine bu bölgeye kadar sarkmalar yaşanabilir. Yalnız şimdi burada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Geçtiğimiz hafta bir arkadaşımız bu omuz baş omuz formasyonu biraz moralini bozmuş. S&P'de yükseliş beklerken bu omuz baş omuz formasyonu tat kaçırdı gibisinden bir mesaj atmış. Şimdi biraz resme büyük bakmak her zaman tabii uzun vadeli yatırımcı için çok daha faydalı oluyor. Sonuçta burada bir omuz baş omuz formasyonu var. Evet ve bunun hedefi de aşağıda 4100-4096. Ancak şöyle 4 saatlik grafiklere döndüğümüz zaman buradaki bu omuz baş omuz formasyonunun olası düşüşü çalışması kalkıp bizim buradaki büyük resimdeki ters omuz baş omuz formasyonunun yukarıdaki 4353 hedefini bozmayacak bir hareket. Dolayısıyla burada hani kısa vadeli yeni alım yapmak isteyen arkadaşlar için aslında bu saatlik analizler daha geçerli olacak veya S&P'de alım yapmış fakat maliyeti yüksek olan arkadaşlar örneğin saatlik grafiklere dönüp burada şu direnç bölgesinden satış yapıp bir miktar satış yapıp aşağıda desteğine geldiğinde de tekrar alım yapıp hani maliyet düşürmek amacıyla da burada işlemler yapılabilir. Dolayısıyla benim burada gördüğüm bu omuz baş omuz formasyonu şu 4 saatlik grafiklerde gördüğümüz ters omuz baş omuz formasyonunu bozmuyor. Ne zaman bu formasyonun bozulduğunu konuşabiliriz. Aşağıda bakın boyun çizgisinin geçtiği 4081-4051 desteği kırılacak olursa ancak bu büyük resimdeki formasyon ve hedefler bozuldu diyebileceğimiz bir süreç yaşanır. Şu an için buradaki bu oluşum bizim bu büyük resimdeki yükseliş hedefimizi henüz bozmuyor. Yatay bant içinde hatta burada bir hareket söz konusu. Yukarıda da 4200-4185 ilk direnç bölgemiz şu an için zaten bakın buradan bir satış alıyoruz ve yatay bant içerisinde hareket takip ediyoruz. Herhangi bir düşüş söz konusu değil burada. Ta ki aşağıda 4051 kırılmadığı sürece yükselişe devam edecek diyebiliyoruz. Şimdi buradan hızlıca bir DAX'a geçelim. Gene şöyle saatlik grafiklere döneceğim. DAX'ta yukarıda 16.057, 16.000 diyelim buna, direncini takip ediyorduk. Bir üçüncü tepe oluştu burada. Hatta burada geçilmesi gereken bölgeyi bir net olarak belirleyelim. 16.064, 16.051 direnç bölgemiz var. Burası geçilmeden DAX'ta da yükseliş süreci başladı diyemiyoruz. Yatay bir bant içerisinde hareket ediyoruz. Yukarıda 16.064, 16.051 direnç bölgemiz kırılması durumunda yükselişler devam eder. Aşağıda ise 15.891, 15.858 destek bölgemiz var. Bu desteğin kırılımı da bir miktar satışların derinleştiği süreci getirecektir. Kısacası gene yatay bandın kırılımına göre DAX'ın da yönü netleşecek diyebiliriz. Şu an için belirsiz bir süreçteyiz. Buradan hızlıca bir bizim borsamıza BIST 100'e geçelim. Bakın BIST 100'de de benzer bir yatay hareket içine girmiş durumdayız. 5105-5080 direnç bölgemiz çalışıyor. Aşağıda da 4975 ilk önemli desteğimiz. 4975'in kırılımı ile birlikte şu bir önceki dip bölgemiz 4911-4890 çok önemli olacak. 4890 altında kapanışlar burada satışların derinleştiği bir süreci bize gösterir. Şu son talepten daha güçlü bir arzın geldiğini ve satışların derinleşeceği bir süreci tarif eder. O nedenle aşağıda 4890 bizim için çok kritik bir destek bölgesidir. Ancak şu an için dediğim gibi bu yatay bandı takip ediyoruz. Yukarıda 5105'in geçilmesi de tekrar şu bir önceki tepe bölgesinin geçilebileceği bir yükselişi de getirebilir. Bu da 5198, 5162 direnci. Şu yatay bandın kırılımına göre burada da yön netleşecektir. Ancak lütfen unutmayalım, bir seçim sürecine girdik. Risklerin çok yüksek olduğu bir dönem. Yükselişlerde en azından risk azaltmak çok sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum bu süreçte. Evet, endekslerden de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.